Üniversite sınavı yaklaşırken bu dönemdeki zorluklar ve stres arttıkça yalnız başına hazırlık yapmak giderek daha zor hale gelebilir. Sınavın önemi ve karmaşıklığı göz önüne alındığında etkili bir hazırlık süreci geçirmek kritik bir başarı faktörü olabilir. Adaptteen Sınava Doğru paketi, üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için özel olarak tasarlandı. Bu paket sınav sürecinde gereken becerileri tespit eder ve bu becerilerin geliştirilmesine yönelik kapsamlı bir destek sağlar. Üniversite sınavında başarılı olmak için stratejik bir yaklaşım benimsemek ve bu süreci en verimli şekilde yönetmek çok önemlidir. Koçluk desteğimiz bu noktada kritik bir rol oynar. Sınav koçlarımız öğrencilerle belirlenen sıklıklarla düzenli görüşmeler gerçekleştirir. Bu görüşmeler öğrencilerin güçlü ve zayıf yönlerini anlamalarına, en etkili çalışma yöntemlerini uygulamalarına ve motivasyon, disiplin ile hedeflerine odaklanmalarına yardımcı olur. Birebir takibin önemi büyüktür. Haftalık değerlendirmelerle ilerlemeyi yakından izler, sınav stratejilerini kişiye özel olarak ayarlar ve gerektiğinde eğitim planını güncelleriz. Bu özelleştirilmiş destek öğrencilerin zorluklarla başa çıkmalarını, sınav becerilerini geliştirmelerini ve nihai hedeflerine ulaşmalarını sağlar. Üniversite sınavı sadece akademik bilgi değil, aynı zamanda sınav stratejileri ve zaman yönetimi gerektirir. Adaptteen olarak bu süreçte size kişisel ve akademik başarıyı yakalama konusunda tam destek sunuyoruz. Üniversite sınavı korkulacak ya da aşılması gereken bir engel değil. Aksine potansiyelinizi en üst seviyeye çıkarabileceğiniz ve geleceğinizi şekillendirebileceğiniz bir fırsattır. Bu yolculukta Adaptteen Sınava Doğru YKS Koçum ile her adımda yanınızdayız ve birebir koçluk desteğimizle başarınızı garanti altına almak için buradayız.